Karagöz Davulculuk Yapıyor metni cevapları ve soruları, Bilim ve Kültür Yayınları ikinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa dokuz iki dokuz üç dokuz dört dokuz beş dokuz altı dokuz yedi dokuz sekiz, Milli Kültürümüz Teması, Karagöz Davulculuk Yapıyor metni cevapları, ikinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Bilim ve Kültür Yayınları sayfa doksan iki cevabı. Hazırlık birinci Getirdiğiniz resimleri sınıf panosunda sergileyiniz. Karagöz ve Hacivat hakkında edindiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap, Karagöz ve Hacivat, taklide ve karşılıklı konuşmaya dayanan, iki boyutlu tasvirlerle bir perdede oynatılan gölge oyunudur. Karagöz oynatıcısına kurgusal, hayali denir. İkinci aşağıdaki maniyi okuyunuz. Maniden hareketle okuyacağınız metnin konusunu tahmin ediniz. Cevap, Ramazan bayramındaki eğlencelerden biri olan Karagöz oyunu ile ilgili bir metindir. Cebimin ağzı dardır, içinde şeker vardır. Sabreyle aman gönül, iftara neler vardır. Metni önce sessiz, sonra sesli okuyunuz. Karagöz davulculuk yapıyor Hacivat, Karagöz'üm. Bu akşam, Ramazan'ın ilk gecesi. E sen davul çalmasını bilir misin? Karagöz, haydi doğru hapse. Hacivat, ne hapsine Karagöz'üm? Karagöz, bekçinin davulunu çalayım da polisler beni yakalasınlar, öyle mi? İkinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Bilim ve Kültür Yayınları sayfa doksan üç cevabı, Hacivat, Karagöz'üm öyle değil, hani minicilerin çaldığı gibi. Karagöz, ha öyle desene. Bak, işte onu yaparım. Hacivat, davulun var mı? Karagöz, var. Hacivat, haydi, al da gel. Karagöz, ne olacak? Hacivat, mahalle mahalle dolaşırız. Sen davul çalarsın, ben maniler söylerim. Beş on kuruş para kazanırız. Haydi git, davulunu al da gel. Karagöz, olur. Eve gider. Seslenir. Hanım. Karagöz'ün karısı, hu. Karagöz, ver şu davulu. Karagöz'ün karısı, Anadolu Ajansı, ben onu kırdım. Hem ne yapacaksın davulu? Karagöz, Hacivat'la sokaklarda mini söyleyip para kazanacaktım. Sana da elbiselik kumaş alacaktım. Karagöz'ün karısı, öyleyse şaka söyledim. Kömürlükte duruyor, git de al. Karagöz, ha şöyle. Davulu kömürlükten alıp meydana gelir.
Geldik Hacivat. Hacivat, haydi Karagöz'üm, gel benimle. Şuradan aşağı mahalleye gidelim. Birkaç kez sahneye girip çıkarlar. Karagöz, daha gidecek miyiz? Yoruldum ben. Yere oturur. İkinci sınıf Türkçe Ders Kitabı Bilim ve Kültür Yayınları sayfa doksan dört cevabı, Hacivat, kalk canım, işte geldik. Haydi başla çalmaya. Karagöz, hem söyler hem çalar. Dumbede dumdum, dumbede, dumbede dumdum, dumbede. Hacivat, size geldim, size geldim. İnci mercan dize geldim. Benim güzel komşularım. Arzulayıp size geldim. Karagöz, hem söyler hem çalar. Dumbede dumdum, dumbede, dumbede dumdum, dumbede. Hacivat, yeni cami direk ister. Söylemeye yürek ister. Benim kamım toktur ama arkadaşım börek ister. Karagöz, aman Hacivat, ne güzel söyledin. Oh, gümbede güm güm. bir. Etkinlik ikinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Bilim ve Kültür Yayınları sayfa doksan beş cevabı, A. Aşağıda metinde geçen bazı kelimelerin harfleri karışık olarak verilmiştir. Gruplardaki harflerin oluşturduğu kelimeleri görsellerinden yararlanarak yazınız. Cevap B. Metinde geçen aşağıdaki kelimelerin anlamlarını sözlükten bulup öğreniniz. Bu kelimeleri kullanarak birer cümle yazınız. Cevap Bekçi, bir şeyi veya bir yeri bekleyip korumakla görevli kimse cümlem. Bekçi amca bizi yanına çağırdı. Yürek, herhangi bir şeyden çekinmeme, korkmama, yüreklilik, korkusuzluk durumu cümlem. Ahmet çok yürekli bir çocuktur. Mini, genellikle birinci, ikinci ve dördüncü dizeleri uyaklı olan, daha çok hecenin yedili ölçüsüyle söylenen halk şiiri, cümlem. Manileri okumak çok hoşuma gidiyor. iki. Etkinlik ikinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Bilim ve Kültür Yayınları sayfa doksan altı cevabı, aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. bir. Karagöz ve Hacivat neden davul çalacaklarmış? Cevap, Ramazan'da davul çalıp mani söyleyip para kazanacakmış. İkinci Karagöz davulunu kimden istemiş? Cevap, karısından. Üçüncü karısı, Karagöz'e nasıl bir şaka yapmış? Cevap, kırıldığını söylemiş ama davul kömürlükteymiş. Dördüncü Karagöz, karısına ne alacağını söylemiş. Cevap, elbiselik kumaş alacakmış. Beşinci Karagöz'ün davulu neredeymiş? Cevap, kömürlükte imiş. Altıncı Karagöz ve Hacivat nerede mini söylemişler? Cevap, aşağı mahallede. Üçüncü etkinlik tablodaki kişilik özelliklerinin Karagöz'e mi, Hacivat'a mı ait olduğunu belirleyip uygun kutucuğu işaretleyiniz.
Cevap: Akıllı, bilgili, görgülüdür. Hacivat. Söylenenleri yanlış anlar. Karagöz. Sinirli, şikayetçi, şakacıdır. Karagöz. Tatlı dilli, yol göstericidir. Hacivat. Nazik ve anlayışlıdır. Hacivat. Pek de nazik değildir. Karagöz, dört Etkinlik ikinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Bilim ve Kültür Yayınları sayfa doksan yedi cevabı, aşağıdaki Karagöz ve Hacivat görsellerini boyayınız. Metinde geçen manileri, Karagöz ve Hacivat'a ait konuşma balonlarına yazınız. Cevap: beşinci Etkinlik ikinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Bilim ve Kültür Yayınları sayfa doksan sekiz cevabı, A. Metinde geçen aşağıdaki soru cümlesinin yazımını inceleyiniz. Cevap: E. Sen davul çalmasını bilir misin? Son eki olan mi ayrı yazılır. Bu ek, kendisinden önceki kelimeye göre m, mu, mü olarak değişir. B. Metinden soru ekinin kullanıldığı diğer cümleleri bulup kuralına uygun olarak aşağıya yazınız. Cevap: Daha gidecek miyiz? Ne hapsine Karagöz'üm? altı. Etkinlik Karagöz ve Hacivat gösterisi izlediniz mi? Bu gösteriler hakkındaki düşüncelerinizi kısaca aşağıya yazınız. Cevap: İzledim. Çok keyifliydi. Geçen sene bizim okula gelmişlerdi. Çok eğlenceliydi. Sonraki derse hazırlık Fatih Sultan Mehmet hakkında genel ağdan araştırma yapınız. Cevap: İkinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Bilim ve Kültür Yayınları Milli Kültürümüz Teması sayfa dokuz iki dokuz üç dokuz dört dokuz beş dokuz altı dokuz yedi dokuz sekiz Karagöz Davulculuk Yapıyor metni etkinlik soruları ve cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.